Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. 2016 yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu bursluluk sınavında sorulan din kültürü ve ahlak bilgisi sorularını çözeceğiz. 6. sınıf soruları bunlar. Arkadaşlar 21. soruyla başlıyoruz. Önce soru kökünü bir okuyalım. Bu ayette peygamberlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Peygamberlerle alakalı olan vurgulanan şeyi ben bulmuş olacağım arkadaşlar. Soru kökünü bir okuyalım hemen. Özür dilerim, soru metnini okuyalım. Biz onları, yani peygamberleri yiyip içmeye ihtiyaç duymayan bir yapıda yaratmadık. Onlar ölümsüz de değillerdir. Bakın arkadaşlar, peygamberlerin nasıl yaratıldığıyla ilgili bilgiler verilmektedir burada. Yiyip içmeye ihtiyaç duymayan bir yapıda yaratmadık. Onlar ölümsüz de değillerdir. Yani bir insanın yaşamış olduğu süreç içerisinde yapmış olduğu işleri peygamberlerin de yapması gereken özellikler olarak görüyoruz. Dolayısıyla peygamberlerin de bizim gibi bir insan olduğuyla ilgili vurgu vardır. Yani bir insan yeme içmeye ihtiyacı var mı? Var. Uyumaya ihtiyacı var mı? Var. Dinlenmeye ihtiyacı var mı? Var. Tüm hayatı kendisine verdikten sonra da ölümle ilgili bir gerçek var mı? Var arkadaşlar. Dolayısıyla buradan bir insanın ne yaşıyorsa tüm peygamberlerin de bunu yaşadığıyla ilgili bilgiyi ben görmüş oluyorum. Seçeneklere bakalım arkadaşlar. A seçeneğinde insani özellikler. Vurgulanan şey, evet, peygamberlerin her birisi insani özelliklere sahip olan insanlardır. B seçeneğine bakalım, günah işlememeleri. Arkadaşlar elbette peygamberlerin ismet sıfatı vardır. İsmet bilerek kasten büyük günah işlememek anlamına gelir ama bu bilgiden ben bunu çıkartamıyorum. Allah'tan vahiy almaları, elbette peygamberler Allah'tan vahiy alan insanlardır. Çünkü Allah ile insanlar arasında aracılık edenlerdir. Bundan dolayı da ben buradaki metne baktığım zaman metninden bu bilgiyi çıkartamıyorum arkadaşlar. Allah tarafından seçilmiş olmaları, yine peygamberler elbette Allah tarafından seçilen insanlardır. Peygamber göreviyle görevlendirilen insanlardır. Ama ben bu metne göre, bu ayete göre bakacağımdan dolayı bunu da yine göremiyorum. Dolayısıyla benim burada aramış olduğum doğru cevabım A seçeneğinde verilmiştir arkadaşlar. Arkadaşlar 22. sorudayız. Soru kökümüze bakalım. Bu ayette peygamberlerin sıfatlarından hangileri vurgulanmaktadır? Vurgulanan ne? Peygamberlerin sıfatları. Arkadaşlar verilen ayeti bir okuyalım. Size Rabbimin mesajlarını duyuruyorum ve ben sizin için güvenilir bir öğütçüyüm. Burada Peygamber Efendimiz'e mesajları duyurmuş olması, iletmiş olması güvenilir olmuş olması, buna vurgu yapılmış oluyor ve öğütçü olmuş olması, güvenilir bir öğütçü olmuş olmasına vurgu yapılmış oluyor arkadaşlar. Şimdi peygamberlerin sıfatlarıyla ilgili neler vardı? Bunları hatırlarsak arkadaşlar, bunları şöyle yazdığımız zaman sıdk, emanet, fetanet, ismet, tebliğ. Bunlar peygamberlerde bulunması gereken sıfatlardı arkadaşlar. Sıdk, doğru, dürüst, güvenilir olmak anlamına gelir. Emanet, verilen kendisine emanet edilen bir şeye ihanet etmemek anlamına gelir. Fetanet, peygamberlerin akıllı ve zeki olması anlamına gelir. İsmet, peygamberlerin günah işlememesi, büyük günah bile bile kasten büyük günah işlememesi anlamına gelir. Tebliğ ise Allah'tan aldığı emirleri insanlara iletmiş olması anlamına gelir. Bu metine baktığımız zaman mesajları duyurmuş olması arkadaşlar, elbette bu tebliğ ile alakalı olan bir ifade olmuş olmasından dolayı burada duyurmuş olmak tebliğdir. Birinci olarak tebliğ olması gerekiyor arkadaşlar. Tebliği biz burada bulmuş olmamız gerekiyor. Güvenilir bir öğütçü olmuş olması, güvenilir olmak, doğru dürüst olmak sıdktı, güvenilir olmak emanetlere ihanet etmemiş olmak. Dolayısıyla emaneti ben görmüş olmam lazım. Emanet ve tebliğ seçeneklerim içerisinde olması gerekiyor arkadaşlar. Bakalım tebliğ ve emanetin olmuş olduğu seçenek D seçeneğidir. Dolayısıyla benim aradığım seçenek budur arkadaşlar. Bakalım fetanet zeki olmaktı. Bu da güvenilir olmak, günahsız olmak, insanları iletmiş olmak, günahsız olmak, zeki olmak. Şurada açıklanan kavramlar tam da D seçeneğiyle örtüşüyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Arkadaşlar 23. soruya geldik. Hakkında bilgi verilen namaz aşağıdakilerden hangisidir? Hakkında bilgi verilen namaz diyor. Metni okuyalım. Yolculara, camiye gidemeyecek kadar hasta olanlara ve özgürlüğü kısıtlanmış olanlara farz değildir. Demek ki bizim okuyacağımız namaz farz bir namazmış. Arkadaşlar şunlar bunu engelleyecek noktalar ifade ediliyor. Camiye gidemeyecek kadar hasta olanlar, özgürlüğü kısıtlanmış olanlar. Şimdi aşağıdaki seçeneklere bakalım arkadaşlar. Hangisi bunun farzdı öncelikle ona bir bakalım. Vitir namazı yatsı namazı sonrasında kılınan namazdır ve vacip olan bir namazdır arkadaşlar. Dini hükmü vaciptir. Cuma namazı farz bir namazdır arkadaşlar. Teravih namazı Ramazan ayına mahsus olan bir ibadettir. Yatsı namazı sonrasında kılınır ve bu namazı Peygamberimiz kılmış ve bize kılmamızı tavsiye etmiş olmasından dolayı sünnet olan bir namazdır. Bayram namazı ise iki kutsal dini bayram günlerimiz vardır. Birisi Ramazan, birisi Kurban Bayramı. O gün sabah namazı sonrasında kılmış olduğumuz iki rekat namaza biz bayram namazı diyoruz ki bu da vacip namazdır. Arkadaşlar bu vacipti, bu sünnetti, bu vacipti, bu cuma namazı ise farzdı. O zaman Zaten ben buradan görmüş oluyorum. Başka farz namaz yok. Dolayısıyla cevabımın B olduğunu buradan görmüş oluyorum. Ama şuraya dikkat edelim. Camiye gidemeyecek kadar hasta olanlar ve özgürlük kısıtlanmış olanlara farz değildir. Dolayısıyla bizim aramış olduğumuz cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. 24. soruya geldik arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki peygamberlerden hangisi Resul değildir? Resul değildir diyor. Arkadaşlar Resul nedir onu bilelim. Resul kendisine kitap gönderilen peygambere biz Resul diyorduk. Kendisine kitap gönderilen peygamber Resul denir. Zaten sorumuzun açıklamasında verilmiş. Ben buraya dikkat etmeden bunu söylemiş oldum. Kendisine kitap gönderilen peygamber. Şimdi metindeki seçeneklerdeki şıklara bakalım arkadaşlar. A seçeneğinde Hazreti İsa. Hazreti İsa Aleyhisselam'a İncil adlı kitap gönderiliyor. Hazreti Davud Aleyhisselam'a Zebur adlı kitap gönderilmiş oluyor arkadaşlar. Hazreti Musa Aleyhisselam'a da Tevrat adlı kitap gönderiliyor. Dört büyük kitap vardı. İncil, Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an-ı Kerim. Burada peygamberimizin ismi yer almamış. Kur'an-ı Kerim burada ifade edemiyoruz. Buradaki peygamberlere baktığımız zaman C seçeneğindeki Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a herhangi bir kitap verilmemiştir arkadaşlar. Dolayısıyla bizim burada aramış olduğumuz cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar 25. soruya geldik. Bu sorudaki önce soru köküne bakalım. Bu söz, yukarıda verilen bir söz var. Bu söz aşağıdaki kötü davranışlardan hangisini öncelikli olarak önlemeyi amaçlamaktadır? Öncelikli olarak önlemeyi. Bakalım, kesin bir bilgiye sahip olmadığın sürece Müslüman kardeşinin bir hareketini en güzel şekilde yorumla. Yani onun yapmış olduğu davranışlar hakkındaki zan yapma anlamında ben bu metni anlamış olmam gerekmektedir. Şimdi arkadaşlar bu metinle alakalı aşağıya bakalım. Büyüklenmek, kibirlenmek demek, başkasını beğenmemek anlamına gelir arkadaşlar. Alay etmek, yapmış olduğu davranıştan dolayı onu hor ve hakir görmek, haset etmek, çekememek anlamına gelir. Kötü zanda bulunmak, arkadaşlar bizim tam da aramış olduğumuz cevabımız budur. Kötü zanda bulunmuş olmak. Niye kötü zanda bulunmuş olmak? Kesin bir bilgiye sahip olmadığın sürece Müslüman kardeşinin hareketini en güzel şekilde yorumla. Yani onun hakkında zanda bulunma. Yani bilmediğin bir şey hakkında fikrini beyan etme anlamında kullanılmış oluyor. Dolayısıyla bizim buradaki aramış olduğumuz cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar bu sorumuz ile bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bizi izlediğiniz, dinlediğiniz, takip etmiş olduğunuzdan dolayı hepinize teşekkür ederim. Bursluluk sınavı videolarımız devam edecek arkadaşlar. Bizi yine izlemeye devam edin. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Rabbim zihinlerinizi açık etsin inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.